Çiftçilerimize şöyle bir eleştirimiz olabilir. E, finansal okuryazarlık dediğimiz, yani kazandığı parayı yönetmeyle ilgili belki biraz bazı hatalar yapıyor.
Yönetmeyle. Hı.
O zaman da biraz darboğaza giriyor çiftçimiz. İşte, işte özellikle e, alet ekipmanlarla ilgili yatırımlarında e, bazen yanlışlıklar yapabiliyor veya parayı doğru kullanmada.
Hı hı.
Ama şu genel anlamda e, şu ana kadar e, belki geçen yıl mesela buğdaydan çok memnundu. O yüzden bu yıl buğday ekim alanı yüzde on civarında arttı. Gerek bölgemizde gerek Türkiye genelinde. Ee, belki mısır fiyatları çok tatmin etmedi geçen yıl. Ee, daha yüksek bekliyordu. Ama birim alan verimliliği fazla olduğu için çiftçi yine mısırdan vazgeçmedi.
Hı hı.
Geçen yıl şeker pancarı çok mutlu etti çiftçimizi.
Doğru.
Yani bakıldığı zaman ciddi anlamda karlılıkta ilk sırada yer aldı.
Hı hı.
Onun yansımaları zaten şöyle bir psikoloji var bizim Konya Ovası'nda ve çiftçimizde. İşte bu yıl mutlu olduysa bir üründen seneye mutlaka kafasında o ürünü ekmek meyleder.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu doğru yaklaşım mı değil bence. Bakanlığımız da zaten bu konuda çalışıyor. Üretim planlaması. Çünkü ülkenin
O zaman her sezon yeniden mi değerlendirmek lazım?
tabii ki aslında şöyle, yani ülkenin pancara da ihtiyacı var, mısıra da, buğdaya da, efendim pamuğa da, yani ülkenin uygun bölgelerinin ihtiyacına göre doğru planlanması gerekiyor.
Hı. Hı.
Ama biz maalesef ülkemizde bunu yapamıyoruz. Çiftçi en çok hangi üründen para kazanabiliyorsa ve eğer imkanları onun yetiştiriciliğine elverişliyse o ürüne yöneliyor.
Hı hı.
Bu da bazen bazı ürünlerde yığılma oluyor.
Hı hı.
İşte şimdi e, mısır geçen yıl ciddi bir ekim alanı vardı.
Doğru.
Bu yıl da aynı ekim alanı korudu. Fiyatlar işte geçen yılda beş lira, beş buçuk lira, altı lira bandındaydı.
Hı hı.
Şu anda da aynı fiyatta. Enflasyona baktığımız zaman arttı. E, bu sefer serzenişte bulunuyor çiftçimiz, benim ürün para etmedi diye. Bu sefer belli ürünlerde yığılma, talep de azalınca ister istemez e, o ürünlerde karlılık düşüyor.
Hı hı.
Yani bunu doğru planlamamız lazım. Çiftçimizin de biz her zaman diyoruz ki yatırımlarınızda bir sepet yapın. Yani tek bir ürüne bağlı kalmayın. Buğdayınızda olsun, arpanızda, pancarınızda, e, ayçiçeğinizde, mısırınızda ki yani e, ürün fiyatlarındaki dengelenmede siz de tek bir ürüne bağlı kaldığınız zaman bazen mağduriyet yaşanabiliyor.
Hı hı.
Bu mağduriyetleri yaşamamak açısından çiftçilerimizin e, özellikle belli büyük arazisine sahip çiftçilerimizin e, ürün desenini buna göre hem sulama imkanı hem de ürün çeşitliliğini buna göre ayarlamaları önemli yani.
Ayarlamaları gerekiyor. Sulama dedik, ürün çeşitliliği dedik ve çiftçi yatırımlarında sepet yapın. Çok güzel bir cümleydi. Tam böyle.
Hani ekonomistler sabahleyin ekonomi haberlerinde işte dolar, euro, altın, sepet, kur diyorlar ya, bizim çiftçimizin sepetinde de farklı imkan olan bu bölgeye uygun, ürün desenine uygun ürünleri hem böylece de dengeyi sağlamış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Önemli olan ben bir üründe bir yıl çok fazla para kazanması çok iyi bir şey değil çiftçinin. Önemli olan sürdürülebilirlik. Yani bunu yıllara yaymak çok önemli.
Sürdürülebilirliği. Bütün işte aslında o.